Herkese merhaba. Bugünkü masalımın ismi Toprağın Altındaki Küçük Kahraman. İyi dinlemeler. Bir varmış bir yokmuş. Yerin tam altında kimsenin fark etmediği ama dünyanın dengesini tutan bir yer varmış. İşte orada yumuşacık toprağın içinde Mino adında minik bir solucan yaşarmış. Mino çok meraklıymış ama bir sorusu varmış ki aklını hep kurcalarmış. Biz neden toprağın altındayız? Neden kuşlar gibi uçmuyor, çiçekler gibi görünmüyoruz? Bir gün Mino bu soruyu yaşlı solucan Doru Dede'ye sormuş. Doru Dede gülümsemiş. Toprağı biraz eşelemiş ve demiş ki, evlat, herkesin bu dünyada farklı farklı görevleri vardır. Mino bu cevabı pek anlamamış. O gece gökyüzü kararmış, bulutlar dolmuş, dolmuş ve sonunda yağmur başlamış. Toprak suyla ağırlaşmış, bazı yerler sertleşmiş. Mino ve arkadaşları hemen harekete geçmiş. Toprağın içinde küçük tüneller açmışlar. Suyun rahatça akmasını sağlamışlar. Toprağı havalandırmışlar. Üstte ise bir papatya kökleriyle nefes almaya çalışıyormuş. Mino'nun açtığı tüneller sayesinde su dengelenmiş, papatya rahatlamış. Ve papatya Mino'ya fısıldamış. Teşekkür ederim. Sizi göremiyorum ama sizi hissedebiliyorum. Mino'nun kalbi o an sıcacık olmuş. Ertesi gün güneş açmış, toprak mis gibi kokmuş, ağaçlar daha dik durmuş, çiçekler daha canlıymış. Mino başını toprağın içinden biraz uzatmış. Kuşları, çiçekleri, gökyüzünü görmüş ve ilk kez hiç kıskanmamış. Çünkü artık biliyormuş. Solucanlar görünmez kahramanlarmış. Toprağı besler, yaşamı taşır, dünyayı ayakta tutarlarmış. Doru dedenin sesi kulağında yankılanmış. Bazıları dünyayı süsler, bazıları dünyayı yaşatır. Mino o günden sonra işini severek yapmış. Küçük olmanın önemsiz olmak olmadığını anlamış. Ve toprak solucanlar sayesinde hep canlı kalmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri doğaya, biri emek verenlere, biri de bu masalı dinleyen güzel kalplere. Masalımı dinlediğiniz için teşekkür ederim.